Benim biraderimin başından bir olay geçti. Yani gözümle gördüm, yaşadım. Böyle iki santim büyüklüğünde bir taş böbrekte tıkanmış kalmış. Bir Allah dostuna gitti, ben ne yapayım dedi. Dedi ki bu sene ne kadar sana zekat düştü? yirmi beş bin dedi. Kırkta bir o dedi. Bir yirmi beş bin lira hemen bugün ver dedi. Senede kaç kurban kesersin? Bir şükür kurbanı, bir de kurban bayramında keserim. Hemen git iki kurban daha kes dedi. Başka günde ne kadar kaza namazı kılıyorsun? Bir günlük, iki günlük kıl dedi. Bir de bir şey daha söyledi, unuttum. Yani hayır hasenat, takva ameli, fakir fukaraya yardım. Hemen bizim birader bunları uyguladı. Üç gün içinde bir şey kalmadı. Yaptığı iyiliklerin, salih amelleri iki misline çıkarttı. Kaza bela geldiği zaman bu tür salih amelleri artırmamız lazım. Hep fakir olacağım, bütçem sarsılacak. Endişesini şeytan, şeytanın dürtüklemesinden Allah'a sığınırım. Şeytan böyle dürtükler insanı, verme der. O oturduğu yerde oturuyor, sen ter döküyorsun, yoruluyorsun. Bedava cebine para giriyor. Şeytan aklına insanın neler getirir, neler getirir. Yani pozitivist ve empirik çalışan bir kafa, yani Auguste Comte'cu bir kafa, bu olan olayı anlaması mümkün değil. İyilikleri artırmak. Bela geldikçe iyiliği artıracağız. Bela geldikçe salavatı artıracağız. Bela geldi. Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbil Azimleri yirmi bire kırk bire çıkaracağız. Teheccüdlere kalkacağız. Secdelerde ağlayacağız. Geldikçe Allah'a koşacağız. Fefirru ilallah. Korktuğunuz şeyden Allah'a kaçınız. Hastaneye gitmeyelim. Gideceğiz. Yani maddi sebeplere yapışacağız. Ama manevi sebeplere de yapışacağız.